6 Şubat depremlerinden sonra Malatya'da hayat çok değişti. Biz de vatandaşların sorunlarını ve beklentilerini öğrenmek için onlara mikrofon uzattık. İşte Malatyalıların deprem sonrasına dair görüşleri.
Malatya'nın en büyük sorunu. Yani bence depremden sonra düzeldiğini kesinlikle düşünmüyorum. Merkezin çok yavaş hareket ettiğini düşünüyorum. Malatya'da yollar falan bozuk durumda yani. Çok iyi bir durumda değil. Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğindeki o bir haftalık süreçteki çalışmayı Malatya'da o süreçle hani en baştan beri o titizlikle bence yürütselerdi çok daha iyi olabilirdi. Yapılır mı? Evet, belki yine yapılır ama çok yavaş ilerliyor. Yavaş ilerlemesini depremden sonra ben en büyük problemi olarak görüyorum. Ben her zaman şu stratejiye inanan bir insanım. Devletimiz büyüktür kesinlikle. Düzelmeye düzelir ama şöyle 10 yılda 20 yılda mı düzelir ya da ne bileyim 3-5 yılda mı düzelir? Mesela depremden sonra şunu dedik. Merkez en fazla 3 yıl içinde ayağa kalkar bence dedik. Mesela hemen hemen 3. yılımıza giriyoruz. Merkezde tamamen bir iyileşme yok. İyileşmeye dediğim gibi iyileşir ve düzelmeye kesinlikle düzelir. Çünkü devletimiz kesinlikle büyüktür. Ama dediğim gibi yani 15-20 seneye aldı mı bir anlamı kalmaz bence.
Malatya'nın en büyük eksikliği depremin yaralarını daha saramaması. İyi çalışırlarsa hemen düzelir ama çalışmazlarsa 3 yıldır bayağı eksikliğimiz var. Devam ediyoruz. Beklentilerimiz yani Malatya'mızın eski görünümüne tekrar kazanması.
Depremden sonra en büyük sorunu toparlanma ve sahipsizlik bence. Bir dahaki seçime kadar ancak toparlanırsa. En büyük eksikliği sahipsizlik dedim ya. Kimse bizimle ilgilenmiyor. Her taraf berbat bir durumda. Toz, inşaatlarla yeterince ilgilenilmiyor. Beklentimiz toparlanmak yani daha hızlı bir şekilde.